Siber dayanıklılık, kurumların siber saldırılara karşı hızlı ve etkili bir yaklaşımla sorunları çözme, olası saldırıların vermiş olduğu etkilerin minimum seviyeye indirilmesi olarak karşımıza geliyor. Kurumların siber dayanıklılık için kendilerini güçlü kılmaları için çeşitli yöntemler ve yaklaşımlar var. Politika, prosedür ve stratejilerini güçlü kılmak, bunları işler ve sürekliliğini sağlamak en önemli konu olarak karşımıza geliyor ve kurumların bunlara vermiş olduğu yatırım ve destek noktasında işlerliğini sağlaması, komitelerle bunların desteklenmesi, toplantılarla bunların işlerliğinin sürekli kılınması en önemli konu olarak geliyor. Eğitim ve farkındalık süreçleri de çok önemli. Kurumların eğitim ve farkındalık, o Security yüz bir dediğimiz çözüm ve yaklaşımıyla beraber eğitim ve farkındalıkta kuruma personelin giriş yaptığı ilk noktadan farkındalık eğitimlerinin verilmesi, farkındalık bültenleri, bilgilendirmeleri ve duyurularıyla beraber onların içerisinde hayatlarına nüfus etmesi ve bir bardak altlığı gibi küçük mesajlarla onların hayatlarının içerisinde sürekli kılınmasını sağlamak siber dayanıklılığın da bir başlangıcı olarak düşünülebilir. Sadece siber dayanıklılığı teknoloji yatırımı olarak düşünmemek lazım. Kurumların insan kaynakları ve diğer süreçlerine de destek olması siber dayanıklılığın kendini güçlü kılması için en önemli unsurlar olarak karşımıza geliyor.